Bartın Türk Kızılayı tarafından Şadırvan Camii önünde kurulan standlarda Kızılay gönüllüsü ev kadınlarının yaptığı hamur ve el işleri ürünler satıldı. Standlara AK Parti Bartın Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz ve İl Genel Meclisi Başkanı Turhan Kalaycı'nın da aralarında çok sayıda vatandaş ilgi gösterdi. İki gün sürecek etkinlik hakkında bilgi veren Kızılay Bartın Şubesi Başkanı Nihat Yalçın, zorlu kış günlerinde Suriyeli ve Filistinli kardeşlerimizin yanında olmak istedik. Gönüllü kadınlarımızın desteğiyle bu etkinliği hayata geçirdik. Elde edilen tüm geliri Suriyeli ve Gazneli kardeşlerimizin barınma ve diğer ihtiyaçlarının giderilmesi için bu bölgelere ulaştıracağız dedi.
Malumunuz üç aylar girdi değerli Bartın halkı. Bizler Gazze ve Suriye'de yaşanan, hatta dünyanın değişik yerlerinde yaşanan durumlara seyirci kalmak istemedik. Hanımlarımızın el emekleriyle yapmış oldukları yiyecekleri Bartın halkına ve esnaflara bir şekilde hem alarak hem de satarak bir şekilde katkılarını bekliyoruz. Bizler bütün Bartın halkına teveccühleri için, bugüne kadar bizlere yapmış oldukları her türlü teveccüh için teşekkür ederiz.
Yoğun ilgi gören etkinliğe ev hanımlarının yanı sıra hayırsever iş adamı ve esnaflar da destek verdi.